Dedeciğim, siz Ramazanlarda eğlenir miydiniz?
Hı. Oho! Hem de nasıl? İftar vakti oldu muydu? Tüm mahalleyi yemek kokusu sarardı.
He?
Herkes birbirine ikramlarda bulunur. Evinde yiyecek yemeği olmayanlara onları kırmadan, gösterişsiz bir şekilde yardım edilirdi. Her akşam arkadaşlarla mahallede buluşup teravih namazına giderdik. Sonra da Karagöz gösterisi izlemek için mahallenin meydanında toplanırdık. Hey, öyle güzel, öyle güzeldi ki o Ramazanlar. Ah, ah,
Hmm. Dedeciğim ne oldu?
ah, ah torunum, yok bir şeyim yok. Neyse, başınızı şişirdim ben sizin. Artık yatayım. Gece sahura kalkacağım. Hadi size iyi geceler.
İyi geceler dede.
İyi geceler.
Hadi.
Anne, dedeme ne oldu? Niye üzüldü öyle?
Eski güzel günlerini hatırladı anneciğim.
He.
Anlaşılan deden çocukluğunu çok özlemiş.
Canım dedem. Ben biliyorum ne yapacağımı. <laughs> İşte böyle. Yani senin anlayacağın dedemi eski günlerine geri götürmek istiyorum.
Ya iyi de biz nasıl götüreceğiz ki? Biz Karagöz oynatamayız dostum. Karagöz sanatı ustalık ister. Bilen birinden yardım istememiz daha doğru olur.
Ama ben hiç Karagöz'ü tanımıyorum ki.
Ben de tanımıyorum. Hem ya zaten bu işi yapan kaç kişi kaldı ki?
Doğru.
Evet.
Karagöz'e sahip çıkalım.
Dostum sen kimle konuşuyorsun?
Boş ver.
Ya.
Ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Düşün.
Bilmiyorum, düştüm. Daha!
Ne oldu, buldun mu?
<laughs> Buldum. Ay tabii ya, Erkay amca.
Erkay amca da ki.
Erkay amca benim arkadaşım Kaan'ın babası. Hatta bir tane de kızları var. Asya kardeşimle arkadaş onlar da.
Aa, bizim Kaan. Tamam tamam tanıdım.
Evet. Evet.
Onun babası Karagözcü mü?
Evet, Karagözcü. Hayali Erkay Usta.
Hayali ne demek?
<laughs> İşte o Karagöz oynatanlara hayali deniliyor.
Aa, tamam.
Tamam. Hadi gidelim bakalım. Hadi gidelim. <laughs> Ay canım canım canım.
<laughs> Hadi gidelim.
Ay canım canım. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> <laughs> Az kaldı, az kaldı dede.
<laughs> Evet, evet.
Geldik sayılır ve geldik.
<laughs>
<laughs>
Nereye geldik torunum? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Sabret dedeciğim, geldik işte.
Bak sakın gözünü açma dedi, tamam mı?
Evet dede, sakın açma. 3'e kadar sayacağız, sonra aç. Tamam mı?
Olur canım torunlarım, olur. Hadi sayın bakalım.
<laughs> Olur. Minkak sen say.
Ben niye sayıyorum? Tamam, yine de ben sayayım. 1, 2, 3.
3.
Açabilirsin dede.
Hoppa.
Ah. Ah, aman yarabbi. Çocuklar, Karagöz gösterisi bu.
Evet dede, sen söylemiştin ya, biz de sana sürpriz yaptık.
Aman efendim aman. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Vay efendim aman, ne iyi ettiniz de geldiniz. Ben Deniz Hacı Cavcav. Yani Hacivat. Bir de benim dostum, arkadaşım, akranım var. Onun da adı nedir? Karagöz. Efendim Karagöz'ün okuması yazması yoktur. İşlerde sakarlığı çoktur. Ama biliyor musunuz? Ben onu yine de çok severim. Çünkü en iyi insan kalbi temiz insandır.
Hacivatsız hayat da amma tatlıdır.
Heh, işte sesi de geldi. Durun efendiler durun. Şunu bir çağırayım da gelsin. Aman efendim aman. Karagözüm, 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 Karagözüm. Huu, gelsene.
Kargalar gaga vursun fesine.
Allah Allah. Karagöz, Karagöz. Yar bana bir eğlence. Aman, yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Yar bana bir eğlence medet. Aman, yar bana bir eğlence medet.
Çocuğu uyuttum az sabret.
Ya gelsene adam.
Yahu çocuk uyuyor çocuk.
Enga, enga, Karagöz'e şu Hacivat'ı gönder kapıdan. Baksana çocuk uyandı.
Ay tamam hanımım tamam hemen. Ah Hacivat ah sen görürsün.
Ya efendi, bana niye kızıyorsun çocuk ağlıyor diye? Hadi gel artık gel. Allah Allah. Gel benim gözüm.
Gelemem ekşimiş üzüm.
Gel benim canım.
Gelemem benim patlıcanım.
Gel benim kardeşim.
Gelemem çürük dişim.
Allah Allah. Gel benim arkadaşım.
Git kapımdan böbrek taşı.
<laughs> Allah Allah. Ne yaptıysam gelmiyor adam. Yahu gel diyoruz işte. Bak burada bir sürü çocuk var.
Nerede sucuk var?
Ya sucuk değil, çocuk çocuk arkadaşlar. Hadi bak seni bekliyoruz. Gelsene yahu.
Ben öyle kuru gürültüye gelmem.
Ne istersin peki gelmek için?
Alkış isterim, alkış.
Ah efendi ah. Tamam o halde alkışlayalım. Hadi arkadaşlar hep beraber bir alkış.
Tamam geliyorum, hazır mısın?
Hadi gel artık.
Bana bak, atlıyorum aşağıya.
Aşağı atlama yahu, Allah Allah, kapıdan gelsene.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum bak.
Yahu hadi efendi.
Allah!
Ay! Amanın ay!
Ay ay, ne yapıyorsun Hacivat? Ayağın ağzıma girdi.
Yahu senin de burnun kulağıma girdi.
Yahu çekilsene oradan bir adam.
Asıl sen çekil be adam, Allah layığını versin. Ay!
Oy!
Amanın!
Ay! Oy! Ay!
Ay!
Ay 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 ay. Ah Hacivat, ah! Senin gibi mum kılıklı ortası erimiş seni. Bana bak bana. Hele şuradan bir kurtulayım sen görürsün. Ay burası kokuyor ya, ne oldu böyle? Ay çoraplarım kokuyormuş. Dur bir doğrulayayım. Aa, la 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 ay ay ay. Şimdi ne oldu yahu? Allah Allah. Şimdi de yıldızları görüyorum. Bak şimdi bir doğrulursam sen görürsün Hacivat. Allah Allah Allah. Ay. Ay belim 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 belim. Ay belim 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 belim. Ay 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 ay.
Ah efendim amanın amanın, hoş geldin servetlim, günaydın.
Hay bostan korkuluğu altında kalaydın.
Ne diyeceğimi bilemiyorum çocuklar. Beni o günlere götürdünüz. Yıllar sonra tekrar Karagöz gösterisi seyretmek, inanın beni çok mesut etti.
Mesut nedir?
Sus! Canım dedem. Sana o eski Ramazanları hatırlatabildiysek ne mutlu bize. Hatırlatmaz olur musunuz? Eski dostlarım geldi gözlerimin önüne. Komşularım geldi. Sonra annem, babam.
Oo, dede.
O dede. Ay torunlarım.
Dedeciğim, sana bir sürprizimiz var o halde.
Evet. Neymiş bakalım o sürpriz?
Biz Ramazan ayı boyunca tıpkı çocukluğunda olduğu gibi mahallemizde gösteriler yapacağız. Bu sayede hem geleneksel Türk tiyatrosu sanatını anacağız, hem de senin çocukluğunu.
Ah canım yavrularım.
Teşekkür ederim. Sizinle gurur duyuyorum. Desenize o halde bu Ramazan çok ama çok eğleneceğiz ha. <laughs>